Etmediğinizi de fark etmiş durumdasınız diye düşünüyorum. Peki beyler, teşekkür ediyorum sizlere. Kızlara dönmek istiyorum. Haftanın birincisini açıklayacağım. Ekran başında izleyicilerimiz sizleri destekleyerek oylarıyla haftanın birincisini belirlediler ve az sonra eleme potasına çıkacak iki yarışmacının sıralaması da yine bu oylamaya göre belirlenecek. Sevgili yarışmacılarım, gönderilen oylar sonucunda Gözaltı evinde bu hafta kızlar takımında haftanın birincisi olan yarışmacı aynı zamanda izleyicilerimizin göndermiş oldukları oylarla bir de sürprizin sahibi olacak. O sürpriz ailenizden gelen mektubu okuyabilmek olacak. Gözaltı evinde haftanın birincisi Ecem.
Of be sonunda. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Tebrikler Ecem.
Teşekkür ederim. Çok ihtiyacım vardı bu mektuba. Ama cevabını da sevenlerimden almıştım. Gerçekten onlara çok teşekkür ediyorum. Ne diyeceğim bilemiyorum.
Ecem, mektup yerine sevenlerinden destek almayı bekliyordun.
Evet.
Bu desteği aldın.
İkisi birden.
Ve bilmemene rağmen mektubunu da alacaksın.
Evet. Şansım bu gece döndü. Buna inanıyorum.
Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim.
Ve tabii ki bir elenme adayını da belirleyeceksin.
Öykü Hanım, şöyle söylemek istiyorum. Artık çok az bir zamanımız kaldı. Finale gidiyoruz. Bu bağlamda son parkurdan bahsedildi. Ben de Survivor'da güçlü bir rakibim olabileceğini düşündüğüm için Berna Keklikler demek istiyorum.
Teşekkür ediyorum Ecem. Tekrar tebrikler. Yasemin, ilk elenme adayımız. Berna, söylemek istediğin bir şey var mı?
Hayır. Sözün bittiği yer benim için.
Beklediğim bir durum muydu?
Evet.
Hepiniz için ihtimal tabii ki.
Ya biz daha dün Serenay'la bunu <laughs> konuşuyorduk ve ben dedim ki göreceksin dedim. Gözaltı evine hoş geldiniz diye sürekli <laughs> söyleyen benim. Bunun savaşlarını veren de benim. Bana inanılmadı, bana ters davranıldı, ters tepti olaylar sürekli. Saygı duyuyorum, teşekkür ediyorum ama biliyordum yani.
Yapacak bir şey yok, yarışma. Ecem'in kendisiyle bir sıkıntım yok. O da çok güçlü bir yarışmacı. Bekliyordum yani.
Niye yollamaya çalışıyor? Anlamadım.
<laughs>
Duymadım Yasemin.
Yollanmak istenen kişi evden benim de strateji olduğunu anlamadı galiba hala da. O
Strateji pardon, ben de gidebilirim bu evden. Bu ev bunu anlamıyor.
Yok. O yüzden güçlü bir rakip çıkardığını iddia etti yani.
Bana göre güçlü rakip Survivor parkurda.
Hayır. Olsun, yine de ben güçlü, ben dışarıdaki hayatta hiçbir şekilde alakam olmadığı için arabaya da çıkamadım, yorumlar da alamadım. Şu an hiçbir fikrim yok. Hatta ben diyorum ki yani vasiyetimi de söyledim Serenay'a. Bilmiyorum yani, Allah hayırlısını göstersin. Ben de gidebilirim çünkü eğer burada 5 kişi oturuyorsa her beşimiz de güçlü rakip olduğumuzdan dolayı burada olduğumuzu düşünüyorum. Bundan dolayı da Yasemin'le yine kapışmak çok eğlenceli <laughs> olacak herhalde.
İkinize de bol şans diliyorum. Az sonra sizlerle olacağım ve tabii ki elenme adaylarından bakalım hangisiyle vedalaşacağız? Yasemin mi yoksa Berna mı? Az sonra sizlerleyim. Sevgili izleyiciler, Gözaltı evinde elenme adaylarımızı belirledik. Kısa bir ara vereceğiz. Bu aradan hemen sonra sizlerleyiz.
Cipso Yeni On'un sunduğu Gözaltı devam edecek.
Bu kadar özelliği en uygun fiyata kim sunabilir? O sunar. Casper Via A1. Sadece 1499 lira. Her şeyin için o.
Yeteneksizsiniz Türkiye. Hoş geldiniz.
An itibariyle gözaltı.
Biraz zaman kaybı
3, 2, 1. Ben fırlatıyorum.
Oynat Bakalım programıyla tekrar karşınızdayız. Sizleri biraz olsun eğlendirmeye çalışacağız.
Hepiniz hoş geldiniz.
Hepsi ve daha fazlası TV 8.30'da.
Lütfen beklemeye devam ediniz. Lütfen beklemeye devam ediniz. Lütfen beklemeye devam ediniz.
Baydı mı? Geç dalganı.
İyi günler, ben Merve.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Lütfen biraz da siz beklemeye devam ediniz.
Beni beni bekle, beni bekle, sıra sende. Beni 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 hadi bekle. Hayat biraz dalga istiyor. Ruffles, dalgası tırtığında.
Gillette Blue 3. Kolay temizlenebilen 3 bıçağı ve suyla aktifleşen kayganlaştırıcı bandıyla 8 tıraşa kadar dayanır. Gillette Blue 3'e terfi edin. Gillette, erkek için en iyisi.
Cipso Yeni On'un sunduğu Gözaltı devam ediyor.
Sevgili izleyiciler, Gözaltı evinde bu hafta elenen yarışmacıyı açıklamak üzere ev bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. Yasemin ve Berna. Bu hafta verilen kararlar, izleyicilerimizden gelen oylar sonucunda karşı karşıyasınız ve dakikalar sonra ikinizden biri Survivor 2017 hayallerine ve gözaltı evine veda edecek. Bu son aşamada söylemek istediğiniz bir şey var mı? Berna.
Bugüne kadar şu an döner miyim, dönmez miyim bilmiyorum. Ama beni destekleyen herkesin ellerinden, gözlerinden ve gönüllerinden öpüyorum. Teşekkür <laughs> ediyorum. Onu söylemek istedim. <clears throat> Yani bu kadar.
Yasemin.
Benim de son bir sözüm var. Aynı şekilde ben de çok teşekkür ederim bugüne kadar beni destekledikleri için. Aynı zamanda sorulan bir soru vardı. Ben niye bu kadar çok uyuyorum diye. Onun bir cevabını vermek istiyorum. Vicdan rahatlığı demek istiyorum Öykü Hanım.
Berna.
<laughs> Bana geldi herhalde bu soru. Yani hiç sanmıyorum. Daha yani hoş değil. Bence bu evde çok uyumamak gerekiyor. Her an her şey olabildiği için bence yanlış. Onu söylemek istedim. Çünkü hep bu soruyu ben soruyordum da ondan.
Senin dışında soranlar da oldu da o yüzden.
Okay.
Hazır mısınız?
Evet, hazırım.
Sevgili yarışmacılar, Survivor 2017'ye giden bu yolda artık son düzlükteyiz. Çok az bir zaman kaldı bu yarışı, bu mücadeleyi sürdürebilmek için. Ve hepiniz bir anlamda bu hedefe çok ama çok yaklaşmış sayılırsınız. Ancak Berna ve Yasemin, bu aşamada ikinizden biri bu hedefle yollarını ayıracak. İzleyicilerimizden gelen oylar sonucunda Gözaltı evinde yarışa ve Survivor 2017 hayallerine veda eden yarışmacı Yasemin.
Teşekkür ederim Öykü Hanım.
Arkadaşlarına vedalaşabilirsin Yasemin.
Tabii.
Sevgili izleyiciler, Gözaltı evinde bir elemeyi daha tamamladık. Önümüzdeki hafta, haftanın finalinde tekrar sizlerle birlikte olacağız. Haftaya buluşunca.